Depremin olduğu andan bu yana temel gayemiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin liderliğinde kültürel varlıkları, insan kaynağı, tarihi dokusu, yerel mimarisiyle kadim şehrimiz Hatay'ımızın yeniden inşası ve ihyasıdır. Bu bağlamda asırların felaketinde büyük hasar alan ilimizde maalesef ki birçok tarihi yapı da büyük yıkımlara uğramış ve zarar almıştır.
Tarihimiz için önemli, geçmişimize ayna tutup geleceğimizi şekillendirmemizi sağlayan bu yapılarımızın da ivedi bir şekilde yeniden ayağa kalkması için çalışmalarımıza daha çok ivme kazandırmış bulunmaktayız. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün uhdesinde 101 eserimizden 30'u hasarsız veya çok az hasarlıdır. 71 eserimiz de maalesef ki depremde zarar görmüştür. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün koordinasyonunda çalışmaları devam eden Konya Büyükşehir Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi, Vilayetler Hizmet Birliği gibi kurumlarca da fonlanan kentimiz için önemli unsurları olan tescilli tarihi yapılarımızın yer teslimi yapılan eser sayısı bugün itibariyle 30'dur. 17 adet tarihi eserimizin de restorasyon ihale süreci devam ederken 24'ünün de keşif çalışmaları başlamıştır.